Herkese merhaba, ben Sinem Seymen, Saygılı Medya YouTube kanalındasınız. Bugün Giresun'daki belediye başkanlarını değerlendirdiğimiz yayının ikinci bölümüyle karşınızdayım. Giresun'un siyaset nabzını tutmaya devam ediyoruz. Hangi başkanlar fark yaratıyor sorusuna yanıt aramak için ilk bölümde Giresun'un sahil kesimindeki sekiz belediye başkanını değerlendirmiştik. Şimdi ise diğer belediye başkanları ile ilgili izlenimlerimizi aktaracağız. Hazırsanız başlıyoruz. İlk durağımız Yağlıdere. Yağlıdere Belediye Başkanı Yaşar İbaş iki bin on dokuz seçimlerinin ardından iki bin yirmi dört seçimlerini de yüzde altmış yedi oy oranıyla kazanarak güven tazeledi. M H P'li Başkan Yaşar İbaş vaatlerinden fazlasını yerine getirerek Yağlıdere'de emin adımlarla ilerliyor. Tebrikler, başarılar. Çanakçı'dayız. Çanakçı'dan maalesef güzel haberler gelmiyor. Başkan Tuncay Kasım seçim kazanma başarısını hizmete yansıtamıyor. Çanakçı'daki halk başkanın ilçede kalmaması nedeniyle eleştiriliyor ve bu durum olumsuz etkiler yaratıyor. Çanakçı kabuğunu kıramadı ve Başkan Kasım deyim yerindeyse meydanı boş bıraktı. Bu dönemde Çanakçı hizmet fakiri olma yolunda ilerlerken halk adeta cezalandırılıyor. Saadet Partili Başkan yönetimindeki Çanakçı tabiri caizse saadeti yaşayamıyor. Güce'de ise sessiz devrim yaşanıyor. Belediye Başkanı Aytekin Boduroğlu üç dönemdir kazandığı seçim başarısıyla AK Parti'nin başarılı isimlerinden biri olarak yorumlanıyor. Boduroğlu Güce'de emin adımlarla ilerliyor. Tebrikler Başkan Boduroğlu, başarılarının devamını diliyoruz. Doğankent'te Ruşen Özden fırtınası devam ediyor. Sakin ve gösterişsiz adımlarla yol alan Özden'in on aylık dönemi gelecek adına umut vaat ediyor. AK Partili Başkan Özden sessiz ve derinden ilerliyor ve hedefe emin adımlarla yürüyor. Tebrikler, başarılar. Yaylalar Diyarı Dereli'deyiz. Kazım Zeki Şenlikoğlu dördüncü döneme imza attı ama on aylık dönemde kayda değer bir gelişme kaydedemedi. Dereli Giresun'un kalkınmışlık sıralamasındaki en geri kalmış ikinci ilçesi olarak dikkat çekiyor. Dereli kalkınma anlamında kabuğunu kıramadı. Kamuoyunda AK Partili Şenlikoğlu'na dair hayal kırıklığı devam ediyor. Rakım yükseliyor ve Şebinkarahisar'dayız. Cumhuriyet tarihinde on yıl il statüsüne sahip olan Şebinkarahisar bin dokuz yüz otuz üç yılında ilçe statüsüne geçti. Tarihi zenginliğiyle ön plana çıkan Şebinkarahisar'da AK Partili Başkan Ömer Şentürk'ten beklentiler büyük. Başkan Şentürk on aylık dönemini verimli geçiren isimler arasında yer alıyor. Şebinkarahisar değişime açık ve beş yılın sonunda bunun yansımalarını göreceğiz gibi duruyor. Alucra kabuğunu kıramayan ilçelerimiz arasında yer alıyor. Alucra'ya modern köy benzetmesi yapılıyor. Siyasette etkin isimlere rağmen Alucra'da işler iyi gitmiyor.
AK Partili Başkan Faruk Demirağ on aylık dönemde çok ses getirecek işler yapamadı. Alucra'daki birlik ve beraberlik siyaseti olumsuz etkilediği için bu durum oldukça dikkat çekiyor. Alucra'da kenetlenme vakti. Kenetlenme ve ortak akıl Alucra'nın ilacı olacaktır. Çamoluk'ta AK Partili Başkan Ergün Bakırhan'dan beklentiler büyük. Başkan Bakırhan iş insanı kimliği ve birleştirici yönüyle dikkat çekiyor olsa da on aylık dönemde başarılı işlere imza attı ama Çamoluk'ta bir başarı hikayesine imza atmak için çok zamanı var. Çamoluk'ta yapılacak o kadar çok iş var ki Başkan Bakırhan'ın yükü oldukça ağır. Çamoluk, Giresun'un en uzak ve en geri kalmış ilçesi olarak öne çıkıyor. Çamoluk kalkınmışlık sıralamasında dokuz yüz yetmiş üç ilçe arasında sekiz yüz seksen altıncı sırada yer alıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Sevgili takipçilerimiz, bugün Giresun'un sahil dışında kalan belediye başkanlarını değerlendirdik. Şehirler insan eliyle yapılan ve geliştirilen yerlerdir. İnsan ve şehir birbirini tamamlar. Biri olmadan diğeri olmaz. O yüzden şehrimizi yöneten insanlara karşı ön yargılı olmadan bu yayını gerçekleştirdik. Başkanların işleri kolay değil ama diliyoruz ki başarılı işlerde imzaları olur. Sevgili takipçilerimiz, yayınımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir gündemde görüşmek üzere, hoşça kalın.